Amasya'dan merhabalar. Şimdi e, sizler için Oğuz kardeşimin güzel bir küçük koleksiyonu var. O koleksiyonu çekmek için geldik. Amasya'dan merhaba sevgili silah severler ve dostlar. Şimdi sizler için de yeni bir tüfek. Bu tüfeği hemen görün. Zaten birçoğumuz tahmin etmiştir ne olduğunu. Şimdi genel görüntüsü şu şekilde. Yine yan tarafta üç adet şurada ördek, keklik. üç adet keklik. Biri uçan, ikisi, birisi yürüyen, birisi de pusmuş gibi duran bir keklik figürü var. Birazdan daha yakın çekeceğiz zaten. Bu tüfeğimiz Bühag Suhl. Suhl çifte hiç daha önce de denk gelmedi demiştik, demiştik. Sonunda denk getirdik. Tüfeğimiz bu. Tüfeğimizin namlu boyu yetmiş altı santimlik bir tüfek. yetmiş altı santim. Yine bir üç şoka göre şoklanmış on iki kalibre yetmiş milimetrelik fişek yatağına sahip bir çifte. Şöyle kırdığımızda evet, otomatik emniyete geçiyor. Alman Bühag Suhl çifte. Hemen bir tetik ağırlıklarına bakayım. Birer buçuktan üç, birer buçuk kiloluk bir yapıya sahip şu şekilde. Yine otomatik oluruz. Otomatik emniyetli, e, üstten forma mandallı tüfeğimiz boş şu şekilde. Şuradaki parçayı havaya kaldırıp şöyle çektiğimiz zaman bu çıkar. Bühag Suhl diye geçen çiftimiz, evet. Aynen öyle. Yani en sonunda bir tane üzerine sülh yazanı bulduk. Evet, fişek yatağı yetmiş milimetreymiş. on iki kalibre diye buraya not düşmüşler. Nitro diye yazmışlar. Şu şekilde. Sol gözü bir çok, sağ gözü üç şoka göre fix şok yapılmış bir tüfek. Şöyle biraz yakın alabiliyor muyuz? Yavaş yaklaşalım şuraya. Şu beyaz olan bölüme yaklaşırsan orada yazanları görelim. Yavaş yavaş. Alıyor mu? Tamam. Evet, tüfeğimiz bu. Alman Suhl çifte. Ee, üzerinde de yine şuradaki parçalar şuraya girmek suretiyle şu parçalar horozumuzu ayağa kaldırmaya yarıyor şöyle. Takarken de şu şekilde denk getirip yerine şöyle yani şunu şu şekilde kaldıracağız. Takarken şu şekilde şunu sağa sola çevirerek yerine oturtacağız. Tüfeğimiz bu. Yine parlak eloksal bir boyaya sahip. Oluklu çifte, yani oluklu çifte diye geçer bunu. Çukur bant diye de geçer. Ee, hem şerit hem de çukur bant yapmış adamlar. Demek ki yapılınca oluyor yani. Evet, direkt yüze aldığı zaman da güzel bir yüze gelmesi var. Ee, güzel parlak bir e, ceviz, çizgili ceviz yapısına sahip. E, çift tetik. Dediğim gibi birer buçuktan üç kilo tetik alına sahip. Tüfeğimiz üç kilo, üç kilo yüz gramlık bir tüfek. yetmiş altı santim fişek, e, yetmiş milimetre fişek yatağına sahip, yetmiş altı santim namluya sahip, üzerinde oluklu şöyle şeritli ve e, Pirinç arpacığa sahip bir tüfek. Tüfeğimiz bu. E, tüfeğimizin özellikleriyle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasına saygılar, sevgiler.